Selam millet, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda size niye Funky Friday'e girdiğimi söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben size şu kırmızı karakter Knuckles var ya, ben bunun hakkında size yanlış bilgi vermişim. Yani yanlış değil de eksik bilgi vermişim. Arkadaşlar şimdi böyle Knuckles'ta 2500 tane stick yapmanız gerekiyor, biliyorsunuzdur. Zaten isterseniz önceki videoma da gidip daha şimdiki anlattıklarımı daha rahat anlayabilirsiniz. Arkadaşlar böyle ben önceki videoda işte 2500 tane stick yaparsanız Knuckles açılacaktır demiştim. Ama yani büyük ihtimal birkaç arkadaşımız, yani ben sallıyorum kafadan, belki yapmamış olabilirsiniz, farklı şarkılardan açmış olabilir. Ve görev tamamlanmayınca da beni linçleyebilirler. O yüzden arkadaşlar bu karakteri, yani Knuckles karakterini açmak için işte farklı bir şarkıda sicik yapmayacaksınız. Bakın şurada Sonic denen bir şey event var. İşte event yazıyor ya. Eğer başka bir güncelleme gelirse kaybederseniz de, eğer ve şeyler kalırsa bu eventler, böyle şuraya Sonic yazarak da bulabilirsiniz. Ben bulamadım tabii. Çünkü buraya N I konuşmayı unuttum. Neyse. Arkadaşlar buradan ben Theme of Metal City'yi açıyorum. Hızı arttırıyorum. Arkadaşlar bu moddaki şarkılardan herhangi birini oynayın. Bakın bu moddaki Sonic event yazıyor zaten üstünde de. Buradaki şarkıların hepsini değil de işte bir şarkıda böyle beğendiniz ya şarkı. Onda böyle sicik puanını kazın. İşte kasın. Knuckles sizin olacaktır. Hatta ben şöyle şuradan hızı azıcık ayarlayayım. Ben bununla kasmıştım Knuckles'ı. Hatta şöyle.
Yani bu yayın dolayısıyla değil, sizin o evi bir eşi olarak Ramazan yaşadığınız
Benim için sicik yapmak bir tık zor. Böyle.
Yayını helalleşti.
Zaten hemen bitiyor birkaç şarkısı.
Ortalık idare Kim iş yapıyor, iş yapmıyor.
Yani eğer giderseniz Tramway'de falan onun gibi şarkılar da açarsanız olmuyor. Ben çok gereksiz kaçırdım ya daha demin. Neyse arkadaşlar işte bu şarkıyı bu arada böyle yapıp reset de çekebilirsiniz. İstediğiniz gibi kafanıza göre. Ve bu karakter, yani Knuckles karakteri açılacaktır. Niye böyle çıktı hiçbir fikrim yok ama arkadaşlar Diğer videoyu izlemediyseniz tekrardan öneririm, izleyin. Arkadaşlar yani bu bir işte eksik kalan anlatımımı geri düzelt. O zaman ben kaçar.
O da